Evet değerli arkadaşlar şimdi.
Zaten amaç
Evet hocam ne diyorsun sen şimdi? Bana özet. Bu şimdi Cabbar arkadaşım biraz e, kaçıyor.
kaçıyor.
Çok güzel ya, harika yani.
Ne, ne diyor orada?
Harika yani. Ben şurada farklılık, farklı boyutlarda.
Şöyle göster o dörtlü, beşli, altılı çotanakları.
Bak, farklı ebatlarda hemen hemen.
Bak mesela şunu izah eder misin? Hocam az önce heh, orada neler anlatıyor bana?
Bak, bak burada tanelerin hepsi kaç tane? E, dört, altı. altı tane var.
Dolu mu hepsi sizce?
Şu iki.
Hepsi dolu.
Yani bence dolu.
Dolu değil mi?
Bunlar hepsi dolu.
Dolu.
He.
Evet.
Ee, yani bir kere tanelerin yapıları hepsi birbirine eşitlenmiş hemen hemen.
Değil mi?
Evet. Yani bundan çok daha fazla bu normal bir yerde yetişen fındığın irilik tanesini, ebat büyüklük taneli, tanelerini geçmiş.
Şimdi değerli arkadaşlar ben size kısa bir alandan burada e, gösteriyorum olayı. E, bizler bu kıymetli dostlarımla bak dallarımız hep e, yay gibi bükülmüş. E, üzerindeki yükü gösteriyor. E, az şunlara bir selam ver e, Bagi Bey. Dala. Elle yani salla. Yaylanmaları görsün arkadaşlar. Bak. Dur dur dur. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben şöyle. Heh. Maşallah. Şöyle az ters çevirebilir misin Bagi Bey? Ay maşallah abi yani Rabbim devamına erdirsin. Ama ben ne istiyorum biliyor musun arkadaşlar? Bu kadar Rabbim size bu nimeti verdi. Yarım besleme yapmayın. Ne olur. Şuraya bakar mısınız? Bu çakıldak fındık dediğimiz fındık arkadaşlar. Gerçekten e, güzel bir fındık. Bu karşımda da şimdi bakın e, şu tepeyi size zoomluyorum. Burada da biber var. Bakın arkadaşlar bu tepemizde ne vardı?
Gelin kayalar.
Gel e, hocam bir tarihçesini az söyler misin?
Gelin kayaları. Gelin kayaları.
Evet şurada bak Gelin Kaya dediğimiz e, kayaların etek, eteklerindeyiz.
Yani
Evet hocam oranın hikayesini bir miktar almak istiyorum.
ya
Hem anlat, ben de şu Cabbar yine bir dal eğmiş. Gelin Kaya'nın hikayesini dinliyorum sizden.
e, kısacası bura, burası e, efsaneleşmiş bir e, mahalle.
Ay maşallah abi şu bu ne ya? He?
Üst kısmında gelin kayalar var. E, YouTube'a veya internete girdiğiniz zaman orada da e, bir çok sayıda videosu ve e, tarihi geçmişi var. Özeti bu kadar.
He. Şöyle arkadan arkaya geçeyim.
Bir bak, e,
Abi gerek yok ya, sen sen mutlu ol da şu da, dalların ahengini ben göstermek istiyorum. Hepsi o.
Bütün dallarımız. Ben onun için boşuna Cabbar demiyorum sana. Cabbar.
Bak ben ben bu geçen sene falan bu ayda şu karanfillere şey e, erkek onların yap pürçek dediğimiz halk arasında
Hep böyle olması lazım.
Hı hı.
bak bunları göremiyordum ben bak.
Hı.
Ben bu dikkatimi çekti. Dün imam yerinde var. Aynen böyle. E, bu şey yapmış, beslenmeden dolayı bence çok daha erken çıkmış bunlar.
Hatta küçük yorgun filizler değil mi onlar?
Vallahi onlar
Yaşlı filizler yani, yorgun dediğim zaman.
yani tabii
Yani yeni genç filiz, de, filiz değil yani.
bak şuna bak bak. Şimdi geleceksin abi. Buradan fındıklar gelecek.
Hocam göster onu.
Bak bak şu kara şey. Bunlar e, pürçek ya da püskül de deniyor halk arasında ama bunlar yani biyolojik olarak tamamen erkek organlar.
Hı hı. Evet.
Bitkilerin bu erkek organları.
Bak da en vasat yere bak hocam.
Gel gel.
Bak en vasat yer.
Her şeye bak.
Ne, neye bakacağım ben? <laughs>
Fındığa bak, fındığa.
Abi ben dedim bu Cabbar dedim. Şu şu kara fındığı, ordu karasını bir göstersene. Ay maş. Abi ordu karası, ordu. Ama kırma ya. Evet.
Al sana orada kadar.
Kıymetli hocam, şu ordu karasının hikayesini anlat bakayım. Bu yüzde kaçı do- doyar bunun? Az onu hocam az şu dalı ters çevirebilir misin Baki Bey?
Vallahi ben o şimdi
Evet arkadaşlar buyurun.
e, yani muhtar bu konuda daha şey, daha bilgili.
He? Abi muhtar onu salma bakayım.
Kendi bahçesinin yerine göre,
Onun bir fotoğrafını alacağım.
toprağın yerine göre de değişiyor bu. İçerisinin doldurması, beslemenin faydası hepsi birleşecek.
Az şöyle bir pozunu alayım muhtar. Senin ifadeni başka türlü alamam ben. Nasıl kardeşim bu? He?
Allah harika. Harika.
Evet. Değerli arkadaşlar şu anda e, tam bahçeden çıkıyorum. Bak yine rahat duramadı bizim Cabbar muhtar. Dal e, inan ayakta zor duruyor. Hatta e, kazık koymuş e, kıymetli kardeşim. Ama e, heh, şimdi şunu hocam alır mısın? Şunu alır mısın? Değerli arkadaşlar, şimdi bir konuyu belirtmek istiyorum sizlere.
Şeftali.
Bayağı yorulduk. E, yedinci ayın onundayız arkadaşlar. Tekrar tekrar size belirtmekte fayda görüyorum. Kokarca çiftçi arkadaşlar bu zamana kadar yok dedi ama öyle ben gördüm ki kokarca vurmuş arkadaşlar.
Bak nasıl kurtulmuş. Böyle.
Arkadaşımızın burada bir ufak bir bahçesi var.
Kokarca vuruşu.
Ee, ben o bahçede <laughs> şeftalinin yaralandığını size canlı canlı göstereyim. Bir de bak.
Buradan, buradan, şuradan.
Heh. Evet bak arkadaşlar.
Hep ısırmış, suyunu emmiş.
Şimdi bir yanımızda biyoloji eğitmen arkadaşımız var, emekli. O da bize teknik e, bilgileri izah ediyor. Bütün e, şeyler böyle yaralanmış gördüğünüz gibi.
Şuna bak.
E, Baki Bey yanıma gelir misin? Bak arkadaşım.
Buyurun.
Bizim besleme konusunda ciddi duruşumuz var. O nedenle bu fındığı eğer bu şekilde var benim bahçemde diye serbest bırakırsan, tamam mı? Sana şeyim kalır, gönlüm kalır. Sakın böyle bırakma. Bir, ikinci özellik, şu anda kokarca bu zamana kadar yok. Kenar, kenarda köşede havaların soğuk gitmesinden dolayı e, araziye lavra bırakamadı, yumurta bırakamadı.
Var var tabii, ben bir ay önce yaprakların alt yüzeylerinde.
Çok az, çok az hocam. Çünkü ben e, nereye gidiyorsun ya? Az yaramaz çocuklar gibi ne dolaşıyorsun kenarda köşede?
Geliyorum.
Allah'ım yarabbim. Terden dört köşe oldum zaten. Ve arkadaşlar on beş gün aralıklarla ne atarsanız atın. Ben illa AYSA organik ürünleri atın demiyorum. Atın, e, bu fındığı kurtarın. Eğer burada bir çöreklenme olursa çoğu yanar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ben aşağı inerken şöyle bir bakalım dedim arkadaşın bahçesine. Dökülen yok. Korkmayın bakın. E, hocam şöyle bak, dipte dökülen var mı?
Yok.
Yok. Ama biz doyurduk mu? Biz az önce kırdık işte altı yedili şeyi kırdık. Her şey güzel arkadaşlar ama ben buna inanmıyorum. Çünkü kokarcanın ne yapacağı belli değil. Bir gecede hepsini yerle yeksan edebilir. Çünkü şu anda ben bakıyorum koloniler halinde yumurtalarından çıkmış dolaşıyorlar. Bu ergin hale gelecek yirmi gün yirmi beş gün sonra. Tekrar yumurta bırakacak.
Doğaya salacak yine.
Evet. Onun için <clears throat> benim sizden istirhamım, e, ne atarsanız atın. Ama e, fazla kimyasal atarak bu çotanaklarda e, şey kalmasın. Kimyasal kalıntı haline getirmeyin. Biz bunu derken. Güzel bir çalışma yapın. E, bu Cabbar muhtarım yapıyor zaten. Doğru mu muhtar? E, bu zamana kadar gereğini
Her, her on beş yirmi günde bir attık bu ana kadar.
heh,
üç, dördüncü, beşinci atacağım da şimdi.
at güzelce. Ben sizden bu zamana kadar yedinci ayda bu beslemeyi ben hiç önermiyordum. Ama geçen yıl, Cabbar şöyle yanıma gelir misin? Geçen yıl e, kıymetli dostlar, önemli bir konu burası. Geçen yıl yedinci ayın on beşi ile yirmisi arasında çöl sıcakları vardı. Bu yılda aynı sıcakların olacağını ben e, bekliyorum. üç dört gün önce yağmurumuz oldu ama bu çöl sıcakları şu anda adım adım geliyor. Bugün yaklaşık otuz otuz iki derece buralarda sıcaklık var. yirmi sekiz derece gösteriyor ama hissedilen sıcaklık daha daha üzeri. O nedenle akşam saatlerinde, gün ortasında değil, stomalar kapalı olduğu zaman kesinlikle e, besleme yapmayın. Bu yaprağın e, İçinde, yüzeyinde, altında, üstte stomalar vardır.
Alt yüzeylerin, alt yüzeylerinde.
Evet. Hocam bu stomaların şeyini bana anlatır mısın? Şeyden sonra sana soracağım. Bir. İkinci özellik, beslemeyi akşam saatlerinde yaparsanız, benim bu gözlemim oldu. Sabaha kadar gece yağan nem, çiğ bitki yüzde seksen kendi üzerine transfer ediyor. Fotosentez yüksel, yüksek oluyor. Fotosentezin yüksek olması demek kökle meyve arasında hızlı bir gidiş gelişler meydana geliyor. Bu yaprak motor gibi çalışıyor. Bu akciğerler ve burada bitkiye ne ihtiyaç varsa köke emir ediyorlar.
Akciğerler ya, akciğerlerimiz.
Kök de o besin kaynağını meyve sapına transfer ediyor. Evet hocam, ben şu bir biyoloji eğitimcisi olarak şu stomaları bana anlatır mısın? Ben şimdi alayım te, e, şeyi, kamerayı. Evet arkadaşlar, güzel hocam şimdi sizlere stomaları anlatacak. Yani hep biz boru boru konuştuk ya. Bundan sonra e, sayın hocam anlatacak. Ben şöyle güneşi arkama alayım. Evet.
Görünüyor, görüntü değil mi?
Evet hocam, nedir bu stomaların görevi nedir?
Değerli üreticilerimiz, şimdi bir kere stoma diye, yani bizim biyoloji e, ders kitaplarımızda konuları konu olarak geçiyor zaten. Bizim insanların, hayvanların akciğerlerinin görevini görüyor. Bizim akciğerlerimizin olmasa ne yapamayız? Biz solunum yapamayız. Kesinlikle. Biz ne yapıyoruz bitkilerden? Bitkiler bizden farklı olarak beslenmeyi, yani besin depo etmeyi güneş ışığı enerjisi alarak, güneş ışığı enerjisi altında fotosentez, ayrıca bitkiler, bitki dediğimiz canlılar e, solunum olayının dışında fotosentez olayını gerçekleştiriyor. Bu fotosentez olayı ne demek? Havadaki bulunan kirli gaz dediğimiz karbondioksit gazını, topraktaki de suyu, toprak içerisindeki suyu da kökleriyle alıp e, yapraklarında birleştirerek güneş ışığı enerjisi altında, ama güneş ışığı ne zaman var? İşte akşam saat altı yedilere kadar, ondan sonra karanlık yapıyor. Geceleyin fotosentez olayı yapılmaz. Yapamaz zaten bitkiler. Solunumu zaten gündüzde, gecede yapıyor. Ama bu arada şimdi çok sıcak ya, bu bitkiler de birer canlı olduğu için gündüzün ben gözlem yapıyorum bir aydır aşağı yukarı. O mısırların yaprakları, fasulyelerin yaprakları, kabakların yaprakları, fındıkların yaprakları ya da tüm bitkiler yaprakları kırışır, kıvrışır. Üst yüzeye doğru değil de alt yüzeye doğru niye kıvrışır acaba? Bunun farkına vardı mı vatandaşlarımız ya da kaç kişi bilebiliyor? E, bilen de var, eksik bilgisi olan da var. Ne yapıyor? Akciğerler Güneş ışığı enerjisi altında e, bitkilerin kökten giren suları koruma amacıyla koruması için ne yapıyor? Şemsiye görevi, yani gölgelendirmek zorunda. Böyle yapraklar e, şey yapıyor. Kıvrılma şu şekilde şöyle şemsiye gibi. Çünkü akciğerleri, yani stoma dediğimiz veya halk arasında gözenek diye de geçiyor. Bu gözenekler tamamen alt yüzeylerinde, bitkinin odunsu gövdesinde de var. Yaprak, yaprakların dışında. Bu ne yapacak? Su kaybetmemesi açısından, yani bir önlem açısından yaprakları şey yapıyor, kıvrışarak şemsiye görevi görerek gölgelendiriyor. Stomalar kapanma, bir miktar kapanma aşamasına geçiyor. Akşam işte saat beşten sonra, altıdan sonra onlar ortamın sıcaklığı düşmeye başladığı andan itibaren yavaş yavaş ne yapıyor? Açılıyor. İşte topraktan gelen suları iletim borularıyla tekrar gövde ve dal ve yaprak meyvelere kadar ne yapıyor? Ulaştırıyor. Solunum tabii ki bunun tamamen tersi. Biz bu bitkilerin yapmış olduğu stomalardan nasıl yararlanıyoruz? Bazıları işte fındık, ceviz, fıstık gibi ürünlerin meyvelerinden. Fasulye, fasulyenin biz yeşilken de sebze kısmını yiyoruz. Tanelerini de ne yapıyoruz? Yiyoruz. Aklınıza gelen bütün meyvelerin bir kısmının, mesela ıspanağın, değil mi? Maydanozun yapraklarından besin depo ediyor. Güneş ışığı enerjisi altında klorofil dediğimiz renk maddelerini, renk taneciklerini oluşturuyor. Ve bu bitkilerin biz bir kısmının köklerinden besin depo ediliyor. Mesela patatesin yumru gövdesi var. Soğanın, sarımsağın, işte turpgillerin neyi var? Yumru gövdeleri var. Toprak altında onlar da yapraklar vasıtasıyla besin depo ediliyor. Ama fotosentez sayesinde, solunum sayesinde değil. Ee, bir kısmı toprak üstünde, bir kısmı toprak altında bu şekilde besin depo ederek bütün canlılar, ister insan olsun, ister bitkiler olsun, ister hayvanlar olsun, bu şekilde ne yapıyor? Ee, besin depo ederek hayat döngüsü üç yüz altmış derece bu şekilde devam edip gidiyor.
Peki hocam, e, yapraktan verdiğimiz besin kaynaklarının e, bitkiye nasıl bir performans sağlıyor? Bir az önce anlattık ama sizin de yorumunuzu almak istiyoruz. E, hem yapraktan hem de gövdeden verdiğimiz bu besin kaynakları organik veya inorganik.
Tabii işte zaten biz besin maddelerini tabii,
Teşvik mi ediyoruz? Yani toprakta asıl biz toprakta he hayır hayır şunu diyorum hocam.
tabii desteklemiş oluyoruz. Her şeyden önce
Asıl toprağı ıslah etmemiz gerekiyor. Ama biz dolaylı yönden böyle bir tetikleme mi görevi yapmış oluyoruz?
toprağın dengesini ne yapmış oluyoruz? Muhafaza etmeye çalışıyoruz. Etmiş oluyoruz yani ister istemez.
Hı hı.
Toprak, tabii toprak altındaki yani dengesini koruyoruz.
Bir, bir yönden teşvik ediyoruz değil mi? Daha hızlandırıyoruz.
Suyu, Kullanılan ürünün içerisinde su yok mu? Su da var. İşte demir var, çinko var, magnezyum var, potasyum var, kalsiyum var. Bir sürü kimyasal element var. O elementler kök vasıtasıyla ne yapılmış oluyor? Şeylerin, e, bitkilerin gövdesi, dalları, yaprakları, meyvesine kadar bu şekilde ulaşmış olarak e, özelliğini korumuş oluyoruz.
Peki. Çok teşekkür ederim sevgili hocam.
Ben de teşekkür ediyorum.
Evet, Bagi muhtarım, Cabbar muhtarım.
Ağzınıza sağlık.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Şimdi e, Allah mutluluğunuzu daim etsin.
<clears throat> Hadi.
Allah neşenizi hiç eksik etmesin diyorum.
Amin. Allah Allah herkesten razı olsun. Allah dostlardan razı olsun.
Heh, ben de <laughs> canım benim, <laughs> sağ ol.
Yardımcı olandan razı olsun. İnsanlara yardım edenden razı olsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Teşekkür.